Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. The Division oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl buldun buraları?
Abi.
Hoş geldin sen asıl.
<laughs> Evet arkadaşlar, The Division'da bir açık beta'yı oynayacağız bu bölümde Mete ile birlikte.
Division'ın dünyasına hoş geldin.
Çok takla bir oyun olmuş gibi görünüyor Meteciğim.
Aynen öyle abi.
Aynen.
Kesinlikle katılıyorum. Bir hikayesinden bahsetmemi ister misin? Gerçi şöyle bir durum var.
Abi aynen.
Biz bu video bittiğinde arkadaşlar devamını benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Yani devamını biz Selim abiyle getireceğiz.
Aslında çekmiştik. Daha doğrusu betasını arkadaşlar bitirdik biz Mete, Eray, ben.
Hı hı,
Ancak benim kayıtta bir sıkıntı oldu.
hı hı,
En azından bu kanalda da görmenizi istiyoruz. Hani oyunun mekaniklerini falan sizlerle paylaşacağız fikirlerimizi.
hı hı.
Mete, öncelikle oyunun hikayesinden biraz bahsedelim arkadaşlara.
Olur. Ben seni şuradan bir mute'layayım abi. Bir dakika. Önce bir sesini bir mute'layayım.
Tamam.
2-3 tane sesin gelmesin. Şimdi şuradan oyun portalı.
Aynen.
Heh. Şimdi hikayeden bahsedelim. Abi Division'daki olay şu.
Aynen.
Burada yaşadığımız şehre bir virüs yayılıyor ve insanlığın çoğu yaşamını yitirmeye başlıyor.
Aynen.
Ancak buradaki virüs öyle bir şırıngadan, efendime söyleyeyim atılmış bir bombadan ya da farklı şeylerden değil. Tamamen daha doğrusu sıradan şeylerden değil, tamamen farklı bir husustan ortaya çıkıyor. Tahmin etmesi zor ama çok mantıklı bir şey.
Neyden abi?
Paradan abi. Kullandığımız, günlük yaşamda kullandığımız paradan insanlara virüs bulaşıyor.
<laughs> Evet.
Aslında şöyle, yani tam ben o çektiğimiz videoda da bahsettim. Tom Clancy's Division'ın romanını okudum ben.
Aynen.
Tüm romanlarını okudum neredeyse.
Hı hı.
Ve bu konuya şöyle değiniyor diye hatırlıyorum. Bir virüs var. Bu virüs para üzerinde ortaya çıkıyor ve para insanlar arasında elden ele dolaştıkça bu virüs insanlar arasında yayılıyor ve insanların daha çabuk ölümüne sebebiyet veriyor.
Evet. Aynen.
Ve insanlar daha çabuk ölüyorlar. Biz de aslında bu kıyamet senaryosunu yaşamış bu Amerika'da normal günlük yaşamda,
Bu arada oyun gelecekte geçiyor değil mi? Yani uzak.
yani günümüzden birkaç yıl sonrasında diyelim. Yani çok da uzak değil.
Aynen. Anladım.
Hatta bu oyun yapımcıları eğer dünya böyle giderse bunu yaşayacağız biz. Bu kadar çok para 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 dersek bunu yaşayacağız biz falan diye muhabbet de var.
<laughs>
Neyse.
Evet abi.
Biz normalde senin karakterinde benim karakterimde normalde abi ne bileyim işte bahçıvanlık yapan ya da ne bileyim bir memur olarak çalışan insanlar normalde ama işte durum Yağmacıların ortaya çıkmasına, insanlığa zarar verilmesini ve bir yerden sonra ülkemizi kaybetmemize dönünce ne oluyor?
Aynen. Aynen.
Vatani görevini herkes yapmak için silahlanıyor.
Evet abi, aynen.
Biz de silahlanıp topraklarımızı da düşmanlara vermeyelim diye Division adında bir ekip kuruyoruz. Bir birliğin içerisine giriyoruz.
Evet.
Normalde elimiz belki hiç silah tutmuyordu ama vatan, millet, Sakarya diyerekten buralara eli silahlı abiler olarak yağmacılara.
Aynen. Arkadaşlar, aynen oyunun oynanış yapısı açık dünyada geçiyor.
Hı
Yani hemen hemen açık dünyada geçiyor kısmi olarak.
hı.
Ama gerçekten çok güzel bir yapısı var. Hani mesela şu an sokaktan başka biri de geçebilir değil mi Mete? Hani
Tabii şu an online oynayan her insan gelip bizle oynayabilir.
aynen.
Çünkü şöyle bir durum var oyunda. Bu oyundaki her oyuncu bir birey. Yani bir şehirden bir birey ve bunu insanlar isterse bu birey olmayı kötülük yolunda da kullanabilir.
Aynen. Aynen.
Bizim gibi insanlığa yardım yolunda da.
Kesinlikle arkadaşlar. Yani sokaklarda işte görüyorsunuz son derece kaos hakim. Dediğim gibi mesela oradan bir oyuncu da geçebilir veya bize saldırabilir de veya bize yardım da edebilir.
Hı hı. Tabii. <clears throat> Aynen öyle.
Ve gerçekten yaşayan bir şehir var arkadaşlar.
Aynen. Aynen aynen.
Yani resmen yaşayan bir şehir var.
Bu bir şeyin durgunluğu var. Farkında mısın abi? Onu hissedebiliyorsun. Yani bir olay olmuş.
Aynen. Aynen.
İnsanlık neredeyse tükenme durumuna gelmiş. Onun o bitmişliği var.
Kesinlikle ya. Evet.
O çaresizliği var farkındaysan.
Aynen. Ve gerçekten atmosferi çok güzel yansıtmışlar. Ne oluyor lan? Şşt, alo. Şşt, şekil yapmayın oğlum birbirinize lan.
Onlar sivil abi, tamam sivil. <laughs>
Kadına mı vuruyordu abi o?
Büyük ihtimal tartışıyorlardı.
Hmm.
Allah'ın cezası. Cidden.
<laughs>
Git, görmeyeyim seni bir daha buralarda.
Adam hasta etmeyin lan.
Bak sana bu oyunun en güzel yanlarından bir tanesini göstereyim, gel. Şu cama bir sıksana abi.
Nedir abi?
Şu arabanın camlarını bir sık.
Evet.
Kurşunun camda bıraktığı ize bak.
Oo.
Bak görüyor musun?
Harbiden çok iyi ya.
Yani fizik motoru falan çok çok iyi oyunun.
<laughs> Evet.
Bak bir Noel havası da katılmış. Büyük ihtimal Noel dönemindeyiz.
Aynen böyle bir aynen.
Yani Kasım Aralık dönemindeyiz büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar, beğenirseniz bu oyunun full sürümü çıktığı zaman The Ekip olarak gireceğiz.
Hı hı.
Yani The Ekip olayımız var bizim biliyorsunuz.
Aynen.
Eray olacak, Mete olacak, Talha olacak değil mi Meteciğim?
Aynen öyle. Evet, aynen abi.
Talha da bize katılacak. 4 kişilik, aynen 4 kişilik bir ekip olacağız ve inanın bu oyunu oynamak kesinlikle film tadında bir oynanış yapısı var.
Sen ve benle birlikte. Aynen öyle.
Biz hatta dediğimiz gibi beta'yı bitirdik. Hemen sağ üstteki karttan o videoya gidebilirsiniz. Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
O
Şşt, oğlum sirsere.
aman abi bunlar var ya. <gasps> Yoldaki insanları öldürüp paralarını alıyorlar.
Abi. Aynen sirseriye bak.
Üstünden başından. Paraları diyorum. Yiyeceklerini.
Evet arkadaşlar, böyle bu tarz soyguncularla da karşılaşabiliyoruz.
Bu arada ben şunu bir alayım abi. Take all. Güzel.
Okey. Şöyle bir durum var. Bu şehirde para önemli değil artık abi. Çünkü virüs paradan yayılıyor.
Aynen.
Halk cesetleri ve paraları yakıyor abi.
Evet. Biraz sıkıntı.
Virüs bulaşan her şeyi yakıyorlar.
Ha. Oo ne iş abi, bizim elemanlara yardım mı edeceğiz burada?
Burada o aynen.
Aynen. Devam devam devam.
Bizim burada bir üssümüz var. Oraya ulaşmaya çalışıyoruz ama orayı düşmanlar kapatmış.
Evet.
Yolu açmamız lazım.
Abi ver gazı, ver gazı. Abi ben şöyle bir tane bomba sallayacağım. Göm abi.
İlerliyorum.
Abi oraya bir tane bomba gönderdim.
Güzel. Sağdan geliyorlar abi.
Evet, yalnız sesler çok iyi.
Sağdan geliyorlar.
Tamam tamam kardeşim. Ben evet, oyun çok iyi arkadaşlar.
Oyun çok çok iyi ya. Oyun çok çok iyi yani.
Kesinlikle bayağı mutlu edecek gibi görünüyor. Abi yapıştır bir dakika. Şşt, oğlum. Oğlum sirseri sıkma. Sıkma. Mete neredesin abi?
Aman. Buradayım abi. Bir kişi var. Arkasından dolaşacağım.
Tamam. Evet.
Aldım.
Mete iyi kestin oğlum adamı. <laughs>
Aldım abi. Devam.
Abi devam devam devam. Karşıdakiler aynen tamam, düşman değil. Bu arada biz elemanlara yardım ediyoruz. Bir base'imiz var arkadaşlar. O base'i de sürekli
Hı hı.
Dispatch, this is Division Agent Faye Lau, empowered and
geliştireceğiz. Birazdan gittiğimizde
Hı hı.
authorized by Executive Order and
daha net göreceksiniz. Şşt oğlum.
Aynen öyle.
DHS Directive 51.
Açılın.
Bak mesela bizim liderlerimizden bir tanesi kadın şey dedi.
Ayrılın.
Üstümüzün önünde büyük bir çatışma var. Desteğe ihtiyacımız var dedi.
Aynen.
Oraya desteğe gitmemiz lazım abi.
We've got your back, but try not to shoot at anyone who's trying to help you.
Aynen. Desteğe gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Over.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Oo, ilerideler abi.
Oo, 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 oo. Bir dakika. Saklan. Abi ver gazı. Ver gazı. Mete bayağı kalabalıklar ha.
El bombası atacağım oraya.
Tamam.
Attım bir tane. Patla.
Oğlum kaç kere sıkacağım lan sana?
Birisinin zırhı var abi. Zırhı var, ona çok dikkat lazım.
Aynen. Tamam. Bu arada ben bir kendime can basayım abi. Hop tak diye.
Aynen, ona dikkat. Ona dikkat abi.
Evet. Ben ilerliyorum biraz Mete.
Tamam. Ben de öne doğru yaklaştım.
Tamam.
Birine indirdim abi.
Oo abi zırhlı mı lan bu?
Hadi bitirdik onu. Bitirdik onu.
Hadi taklaya geldi.
Harikasınız. Merdivenlerde varlar.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Güzel.
Okey abi. Çok güzel.
Güzel.
Oo oo oo. Abi aynen aynen.
Merdivende bir kişi daha.
Aldım.
El bombası atıyordu, aldık. Güzel.
Tamam çok güzel abi.
Okey.
Bunlar bizim base'i ele geçirmeye çalışıyorlar galiba.
Hani tabii abi, çünkü neden bizim base'imizde şu an şeyler var.
Evet.
Yani yaşamımızı sürdürebileceğimiz belli başlı malzemeler var.
Aynen.
Yani burada hayatta kalmak en önemli olay. Millet gelip dalıyor saldırıyor sana.
Now
Aynen abi.
Yani diyor
Şunu
let's rebuild our base.
ki malzemeyi bize ver paşa.
ben bir alayım.
Go on in and have a look around.
Evet abi.
I finally got some transportation, so I'm inbound. Let's do this.
Abi o grip buldum, güzel.
Güzel. Ha, bu arada onu göster abi. Menünü göster istersen. Silah modifikasyonları falan yapabiliyoruz.
Aynen abi.
Haritayı göster.
Aynen aynen. Arkadaşlar şöyle öncelikli olarak haritayı göstereceğim. Biraz Watch Dogs etkisi <laughs> görebilirsiniz haritada.
Hı,
Gerçekten ama harita tasarımı muhteşem Mete.
kesinlikle.
Onu kesinlikle söyleyebilirim.
Ben bu tür olaylara bayılıyorum.
Evet, yani harita tasarımı çok modern ve gerçekten muhteşem. Görevlerinizi göreceksiniz. Yani ilerleyen zamanlardaki oyunun full sürümü çıktığı zaman herhalde şu kırmızı bölgelerde açılmış olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen ben siz...
Kırmızı bölgeler Dark Zone abi.
Kapı.
Orası şey, insanların birbirine karşı, online oyuncuların online oyunculara karşı savaştığı yer.
Anladım. Anladım. Anladım abi.
Yani oraya girdin mi herkes tek.
Şimdi. Evet arkadaşlar, 3 farklı sınıf var. Medical ve Tech ve Security. Yani hepsinden isminden de anlayacağınız üzere Medical daha çok sağlıkçılık. Yani can basabiliyor işte yanındaki arkadaşlarına falan. Tek olayı bu taretler falan da kurabiliyor galiba.
Hı hı.
Değil mi?
Teknolojik envanterler.
Aynen. Abi ben Security'yi seviyorum. Bunu hatta şöyle yapacağım. Şöyle yapsak aynen. Arkadaşlar şu an ben Security'yi seçtim. Olaya gireceğiz. Inventory'de arkadaşlar görüyorsunuz silah customization. Yani bu tarz silahımızı farklı bir şekilde güçlendirebiliyoruz. Hatta ben grip buldum, onu takabilirim abi.
Hı hı. Aynen, silahın sekmesin diye.
Aynen. Hı hı.
Onu bir yerleştirebilirsin abi.
Evet. Abi şunu da takalım. Bunu takabiliyor muyuz?
Şimdi burası bulunduğumuz yer bizim üssümüz.
Yok, şu an henüz takılamıyor.
Biz tüm bu yönetimlerimizi, bu hayatta kalma durumundaki tüm emirlerimizi burada aslında eskiden müze olarak kullanılan ama şimdi bir üsse dönüştürülen yerden hallediyoruz.
Evet. Hı hı. Aynen. Aynen abi.
Bir ara sahne olacak biliyorsun.
Aynen şu an girdim abi.
Onu bir izleyelim.
Aynen.
Ondan sonra devam.
Evet. Aynen.
Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing. Like doctors. There's a virologist running a field hospital over at Madison Square Garden, but the whole area's gone to shit. With her, we can get our medical facilities online. Without her... The JTF commander, Benitez, is out in the field and he's gone offline. Bring him back. We need him to set up a functional security wing, and it'll do a hell of a lot for morale.
We've also got to restore basic services. We need power and the intel the grid can give us. They had a guy working on that, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's lights out.
Ben de bitti abi.
Aynen. Bende de bitti abi.
Heh.
Isaac can map itself to each of the wings in the base and sync their progress so we can have a bigger picture of what's happening here.
Şimdi burada abi üssümüzdeyiz. Burada 3 tane kanat var. Önemli.
Aynen.
And the more stable this base is, the better shape the city will be in.
Şimdi böyle bir durumda, böyle bir dünyada en azından güvenlik, medikal yani sağlık tarafı ve teknik kısımlar.
Aynen. Aynen.
Güvenliği sağladın, sağlığını güçlendirdin, teknikle saldırıya hazırsın demektir.
Evet.
Şimdi burada yapacağın abi 3 tane bilgisayarda da bir istersen bir şey yap.
The medical wing is a wreck right now.
Aynen aynen.
Hepsinden birer birer
Once we get that
Aynen abi.
görevlerini al.
virologist over here, we can build up the staff,
Hepsinden birer birer bir işlevlerini yap.
Evet.
investigate the origin of the virus, and start getting more
Abi
Bu
supplies. For
şöyle girelim. Şu an
<clears throat>
civilians, but for us as well.
medikalden aldık. Anladığım kadarıyla gerçi biz şey yapmıştık ama bu doktor bir yerde esir tutuluyor.
The security wing needs some love, and Captain Benitez.
Onu kurtarmaya çalışacağız değil mi?
The JTF love the guy.
Hı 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 hı.
He can
Yani oraya gider
Öyle bir.
mobilize them and help us get the intel and
miyiz? Ben onu sana bırakıyorum. Yani
Hı hı.
firepower we need to get all these hostiles off the streets.
keser miyiz, videoyu bitirir miyiz?
The tech wing has obviously seen better
Bakarız abi. Dur bakalım şimdi.
Ben onu sana bırakıyorum.
days, but if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve.
Aynen. Abi bende son bir tane kaldı. Onu ben hemen açıyorum ve açtım şu an.
Former PMC, I think.
Yani şimdi merkeze döndüm bana kapıya.
Knows more than you think he does. I suspect he'll be very useful.
Yine bir ara sahnemiz var abi.
Aynen. Aynen.
Onu da dinleyelim. Ben hikayeden bahsedeyim. Ondan sonra sana bırakacağım.
Okey. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hey, bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same.
Evet, ben de şu an ara sahneye girdim.
You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life, but it's worse than anything we could have imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh.
Look, you need to...
Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down.
Evet abi ben ara sahneyi geçtim şu an.
Evet. Okey. Ben şöyle dışarı çıkıyorum abi. Ara sahnedeki bu Fayalu isimli yaralı ablamız sakat olduğundan dolayı savaş alanında seninle olamayacağım. Burada dinlenmem gerekiyor ama buradan tüm desteği sana sağlayacağım diyor. Bir doktor kaçırılmış.
Vay güzel.
Bir doktorumuz normalde stadyum ama şimdi de böyle bir ortamda hastane olarak kullanılan bir mekanda tutsak düşürülmüş.
Listen up. We've got a rioter takeover at Madison Square Garden. The JTF and Sarah were using the site as a field hospital, but armed hostiles swarmed in.
Bizim de medikal kanadı güçlendirmemiz için o doktoru kurtarmamız gerekiyormuş.
Now they've got the med
Aynen.
Ne yapalım?
staff as hostages.
Yapalım mı?
Abi gidelim istiyorsan.
We need them, especially Jessica
Şöyle görev
Tamam.
Kandel, the virologist who was running the place.
noktasına doğru ilerleyelim.
Peki.
Find her, send her to the base, and clean up what's left.
Evet buradan içeri gireceğiz.
Ama dikkat et.
Yalnız o ne iş? C4 mü?
Aynen öyle.
We've got a lot of hostiles inside, Agent.
Hoppa.
But we'll look out for Kandel and her staff.
Abi devam.
Okey.
Yalnız olay Rainbow Six'e döndü ha.
We need those personnel back at the base so we can get the medical wing.
<laughs>
Hadi bakalım.
Aynen.
Ver göz abi. Abi geliyorlar.
İçeride. Aynen.
Geliyorlar. Abi yapıştır yapıştır yapıştır.
Sakin.
Yalnız gripi taktım ya.
Biri gitti.
Bayağı bir işe yaradı ha.
Sekmiyordur artık silahın çok.
Aynen aynen. Hop bir dakika, dur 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 dur. Abi aldı boruyu, tamam.
İki kişi var ileride.
Sıkıntı yok. Evet aldık abi.
Tamam. Temiz.
Tamamdır.
Hop, merdivende biri var.
Abi indir.
Güzel.
If you patch me into the security system, I might be able to find Kandel's location.
Tamam harika. Bu arada elemanların üzerinden arkadaşlar bu şekilde şeyler çıkıyor. Onları alıyoruz.
Tabii tabii lootları unutmuyoruz.
Aynen. Hatta şurada bir çanta gibi bir şey görmüştüm ama neyse tamam gidelim abi. Gidelim devam.
Haydi bakalım. Ben yukarıdayım abi, bekliyorum.
Tamam.
Okey.
Devam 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 devam.
Heh, şuradan abi. Doktorun bir yerini belirlememiz lazım.
Okey. Tamam.
Patched in. Let's see what I can find. Can you see the CCTV
Evet. Bak doktoru
Hop ne iş?
feed?
kaçırmışlar.
Looks like Kandel and her staff are
Kendi yaralılarını
Aynen.
being forced to treat their wounded.
tedavi ettiriyorlar.
Aynen abi.
That's the only reason they're still alive.
Bunlar şeyler abi işte. Hani böyle durumlarda filmlerde falan hep görürüz ya. Evleri yağmalarlar, insanların paralarını çalarlar.
Hı hı. Aynen.
Yemeklerini, televizyonlarını, evlerini kundakçı bunlar.
Değil mi?
Bunlar kundakçılar.
<laughs> Hadi bakalım.
Biz bunları hallediyoruz.
It looks like they've got people upstairs, in a restaurant.
Hadi bakalım kardeşim. Ver gözü.
There's a lot of these guys, but if you use cover, you should be able to pick them off
Şu an stadyuma giriş yaptık. Stadyumu görüyorsun.
Abi efsane ya.
without making yourself a target.
Grafikler efsane abi.
Burayı hastane olarak kullanıyorlarmış abi.
Aynen. Abi ben şöyle bir tık ileride gittim. Evet.
Şöyle bir el bombası atalım. Oo.
Oh. <laughs> Oğlum. Şşt, taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oha. Kaç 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 kaç.
Dikkat. Ben bir el bombası daha attım oraya.
Oğlum sis atmayın. Sis atmayın.
Tamam, aldım ben orayı.
Ben de gönderdim abi bir tane. Oo, çok deli uçururum. Sıkıntı yok. Gel buraya gel gel gel. Abi çok deli patlamadılar. Oo ne iş lan?
Fena fena. Çok iyisin abi.
Tamam. Abi elemanlar çatıdan atlayıp geliyorlar ha. Oo abi çok deli patladılar. Sen ne gönderiyorsun abi onlara ya?
Abi bomba attım. Özel bir bomba.
Güzel.
Tamam. Aldım abi.
Okey, temiz. Yukarıdaki sende.
Tamam, bir saniye abi.
Kapıdan gelen bende. Sen yukarıya bak. Okey, aldım.
Oğlum ne iş lan? Ne ayaksın sen? Oo! Oha, o neydi lan?
Kandel and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's.
Sırtındaki bombası el bombası patladı.
Abi kullan.
Okey.
Tamam. Tamam, güzel.
Canın gitmiştir baya.
Aynen aynen, bayağı gitti ama düzelttik ya, sıkıntı yok.
Okey.
Word is that they've really trashed the place.
Pekala. Mesela şu sırtımızdaki bir turunculuk var, gördün değil mi abi onu?
It would have broken my dad's heart to see it go to hell like this.
Hı hı.
Onunla mesela etraftaki insanların düşman mı yoksa normal sivil mi olduğunu tarayabiliyoruz.
We used to watch games there together.
Oo, harbiden bak bu iyi.
Tüm nüfus kim bilgileri şeyimize, sistemimize
I think it's better my folks didn't live to see any of this.
Aynen.
yazılmış.
But then
Aynen.
Oradan kontrol ediyoruz.
I think about all the people doing their best to keep going.
Evet. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel ya.
That's who we do this for, Agent.
Dediğim gibi beğenirseniz biz bunun full sürümü çıktığı zaman The ekip olayına gireceğiz yani.
Go get them.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ekibin performansı için dediğimiz gibi benim kanalımda 1 saat 28 dakikalık bir Division videosu var.
To get to Kobe's, you'll have to pass by
Aynen.
Ona göz atabilirsiniz.
some contaminated areas.
Selim abi, Eray, ben gerçekten
There used to be plenty of sick people being treated before they got
Oynadık. Aynen.
mükemmel bir iş çıkardık orada.
shot.
Aynen.
So be careful.
Abi şöyle bir açalım.
Haydi bakalım abi.
Evet, doktoru bulacağız. Hop, ne iş? Abi karşıdalar.
Sakin.
Bu arada ben kalkanı kullanayım biraz ya. <laughs>
Aynen. O açtığın yeteneği kullan abi.
Aynen. Evet, güzel. Evet, aldım abi, çok güzel.
Arkadaki eleman bende.
Tamam.
Hadi harikasın.
Harika, güzel.
İlerle bakalım abi. Doktoru bir görelim. Doktor buralarda bir yerde.
Aynen.
Açtın, süper. Aha doktor.
Oo evet, burada abi.
Ablamız burada. Bacım geldik.
Hı hı.
Yalnız bu doktoru korumamız lazımmış.
Keep your heads down and keep it quiet.
Abi saldırı mı gelecek?
O geliyorlar. O geliyorlar.
Aha evet, saldırı abi, aynen tamam. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Hop. Oğlum ne oluyor lan? Lag var, hack var. Dur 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 dur.
Tamam, aldım.
Tamam. Tamam, okey.
The escort party's
Güzel.
Tamam.
taking heavy fire from the
Güzel
Harikayız abi.
roof.
Devam.
abi güzel.
They can't move until you get up there and take down that dummy.
Şu elemanların üzerindeki şeyleri de alalım ya.
Ha. Diyor ki doktoru helikopterle çıkartacaklarmış ancak yukarıda da bu düşman grubu varmış.
Ne diyor abi?
Helikopterin inmesine izin vermiyormuş. Orayı temizlememizi istiyor. Doktoru helikopterle çıkartacaklarmış.
All yours, Agent.
Tamam abi. Temizleyelim. Nerede? Nereden çıkıyorduk?
Gel abi.
Oradan mı? Aynen devam. Yalnız oyun gerçekten çok güzel olmuş ya.
Oyun oyun efsane oyun ya.
Harbiden dehşet olmuş arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum ben yani. Yani şu an bile yani beta'daki bir ton hatası var.
Aynen. Oyunu açık beta'da olduğu için Uplay hesaplarınızdan PC, PlayStation 4 ve Xbox One'a indirerek oynayabilirsiniz.
Full'ü çıktığı zaman. Aynen.
Yani sisteminizde çalışıyor mu çalışmıyor mu diye de bir test etmiş olabilirsiniz.
Aynen.
Para vermeden önce.
Aynen öyle. Biraz kasacak gibi görünüyor sistemler abi.
Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Kandel made it to your position?
Yani çünkü bayağı güçlü oyun.
Evet. Hop niş. Abi şu an aynen.
Abi helikopter burada.
Hop niş. Oğlum burası adam kaynıyor lan.
Aynen. Burayı temizlememiz lazım. Helikopter inecek.
Tamam. Abi bir ön cepheye geldim ben. Bir tık öndeyim.
Okey.
Oğlum şşt, sıkma. Sıkma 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 sıkma. Lan oğlum. Şşt. Tamam. Okey abi.
Okey.
İnemedi değil mi o?
Şu tepede biri var abi. Tepede biri var.
Gördüm.
Bunların lideri. Bu grubun lideri.
Tamam.
Bu bölgedeki liderleri. Bölge bölge liderler var. Onları da indirmemiz lazım.
Tamam okey abi. Gördüm. Yalnız oğlum o makinalı var lan onda.
Aynen, aman dikkat. Ah, hayır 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 hayır.
Ne iş lan? Ne oluyor oğlum? Bir dakika dur.
Onu aşağı indirmemiz lazım ya.
Aynen aynen. Bomba var mı?
Aha aşağı indi.
O indi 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 indi. Tamam. Ver gaz abi. Oğlum herif ölmüyor lan.
Zırhı çok güçlü. Güçlü bir zırh giymiş.
Oo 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 makineliği çekti abi bir dakika. Mete oğlum çok deli sıkıyor.
Attım oraya bir el bombası.
Aynen ben de bir tane göndereyim ya. Mete çok deli bir olaya girdik oğlum.
Çok fena sıkıyor abi.
Oğlum o herif ölmüyor lan. Evet evet tamam tamam az kaldı hadi.
Hadi az kaldı.
Güzel, o bomba güzel işe yaradı, attığım bomba.
Tamam, aldım abi onu.
Harikasın abi. İşte bu kadar.
İşte bu kardeşim.
Tamam. Helikopter inebilir artık.
Tamam. Evet. Bu görevi güzel bir şekilde başarıyla tamamladık değil mi Mete?
We're off to a good start, Agent. Wish I could have had your back out there, but I think we
Aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar.
make a hell of a team.
Aynen öyle.
Oyun bu şekilde dediğimiz gibi oyun 8 Mart'ta çıkacaktı değil mi?
When you get back to the base, we'll talk to Kandel, and we'll see what she can do for us.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Oyun 8 Mart'ta PlayStation 4, PC ve Xbox One için satışa sunulacak.
8 Mart'ta. Aynen. Ve
Ve bu sadece oynadığımız %1'lik bir kısmı bile değildi oyunun. Çok büyük bir senaryoya, çok büyük bir olaya sahip olacak.
aynen. Aynen.
Eğer beğendiyseniz arkadaşlar bir bakın, bu videoyu beğendiyseniz, bizim toplu olarak benim kanalda oynadığımız videoyu beğenirseniz oyun çıktığında kesinlikle serisini Selim abi, ben, Eray ve Talha Hoca ile birlikte 4 kişi The Ekip olarak <laughs> yapacağız.
Hı hı. Aynen abi, kesinlikle. Ve arkadaşlar baya baya uzun bir serisi gelebilir. Gerçekten güzel bir oyun. Film tadında bir oynanışı var. Oynanış dinamikleri de çok iyi görünüyor. Bakalım full sürümü çıktığı zaman tekrar bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.